Kemer Belediye Başkanı Necati Topaloğlu eğitim kursunda ücretsiz olarak üniversiteye hazırlanan öğrencilerle bir araya geldi. Kurs merkezindeki öğrencilerin üniversiteye hazırlık aşamasında katkı sağlayacak kitaplar ücretsiz olarak dağıtıldı.
Evet, teşekkür ederim.
Kurs merkezi ziyaretinde sınıfları tek tek dolaşarak öğrencilerle vakit geçiren Belediye Başkanı Topaloğlu, kurs merkezinde eğitim veren alanında uzmanlaşmış öğretmenlerle de sohbet etti.
Teşekkür ediyoruz. Özverili çalışıyorsunuz.
Ziyaret sonrası açıklama yapan Başkan Topaloğlu, eğitim varsa gelecek var sloganıyla çıktıkları yolda öğrencilere yatırım yapmaya devam edeceklerini söyledi.
Bugün belediyemizin Ahmet Erkal Destek Eğitim Kurumu'nu ziyaret ettik. Çocuklarımızın tüm kitapları dağıtıldı. Çocukların zaten gözlerindeki ışıltı belli. Çocuklar var gücünde çalışıyor. Öğretmen arkadaşlarımız ve yönetici arkadaşlarımız var gücünde çalışıyorlar. Biz çocuklarımızdan mutluyuz. Onları seviyoruz. Onlar da vatanını, milletini seviyor. Onun için en büyük mutluluk budur.
Öğrenciler ise ücretsiz olarak dağıtılan ders kitaplarından dolayı Başkan Topaloğlu'na teşekkür etti.
Başkanımıza bize bu sağladığı ücretsiz imkanlardan dolayı çok teşekkür ederim. Dersler iyi ya. Ya hedef de yükseliyor yavaş yavaş. Her gün farklı bir hedef koyuyorum ama hocalar sağ olsun hedefimi daha çok yükseltiyor. Öyle. Ben Necati Hoca'yı gördüğümde belediye başkanı değil de sanki kendi öz amcamı görmüş gibi oluyorum yani. Çok samimi bir adam. Yani öyle seviyoruz.
Ahmet Erkal'da ücretsiz eğitim görüyorum Necati Başkanımızın sayesinde. Ücretsiz kitap alıyorum, o da Necati Başkanımızın sayesinde. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Bize verdiği desteklerden ve her türlü yardımdan dolayı, gerek dışarıda yaptığı etkinlikler olsun, gerek burada verdiği destek olsun, gerçekten takdire şayan. Kendisini bir örnek olarak görüyorum. Kendisi de bir eski öğretmen. Çok çok teşekkür ediyorum.
TMA öğrencisiyim. Başkanımızın sağladığı eğitim kurumunda ikinci yılım mezuna kaldım. Başkanımızın sağladığı ders faydasından, kitaplardan dolayı çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Necati hocamız sağ olsun, Suat hocamız sağ olsun bize ücretsiz kitaplar ve denemeler sunuyorlar. Piyasadaki her türlü denemeyi alıyoruz. Özellikle de en iyi yayınları seçtiklerini düşünüyorum. Öncelikle Necati Hoca'ya ve ondan sonra üstümüzde çok büyük emek arz eden Suat Hoca'ya teşekkür ederim. Herkese başarılar dilerim.
Bu destekten dolayı Necati Başkanımıza ve öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar, iyi dersler öğretmenim.